Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda köklü sayılarda değişken değiştirme yöntemini göstereceğiz. <clears throat> Şimdi soruda tek kök varsa standart değişken değiştirme uyguluyoruz. Veyahut n'inci dereceden kök içerisinde ax artı b'ye ax artı b eşittir u üzeri n dönüşümü uygulayarak da soruyu çözüyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bir önceki videomuzda değişken değiştirme metodunu öğretirken standart yola nasıl çözüldüğünü göstermiştim. Bu videoda ise ikinci yolumuz, yani ax artı b eşittir u üzeri n'li kısmı göstereceğim. Soruda birden fazla kök varsa, köklerin içi eşit fakat dereceleri farklıysa yapmamız gereken derecelerin ekokunu almak. Ekokumuz k olsun. Daha sonra içteki ifade ax artı b eşittir u üzeri k dönüşümü yapacağız ve soruyu buradan rahatlıkla çözeceğiz. Şimdi bu söylediklerimizi örnek çözümlerle pekiştirelim. İlk sorumuz, bir tane kök var. Kök içerisinde x kare eksi 1, bir de başında çarpı x ifadesi var. Yapmamız gereken arkadaşlar şu. Hemen dönüşüm yapacağız. Kökün derecesi 2 olduğu için x kare eksi 1 eşittir u kare. Kökün derecesi 2 olduğu için. Şimdi değişken değiştirme yaptığımız için hemen türevini alalım. Türevi 2x, türevi 0, yani 2x dx eşittir 2u du olmuş oldu. <clears throat> Düzenleyelim arkadaşlar bunu. X dx gördüğünüz gibi şuradan ikileri silersem x dx yerine u du yazıyorum. Şurada x dx yerine u du yazdım. Bir de kök içerisinde x kare eksi 1'e u kare demiştik. Şöyle u kare yazmış oldum. U kare dışarı u diye çıkar. Bir de yanında u olduğu için u kare du olmuş oldu. Bunun integrali de u üzeri 3 bölü 3 artı c'dir. Şimdi biz buradan u karenin x kare eksi 1 olduğunu biliyoruz. U ne olur peki? U da karekök, her iki tarafın karekökünü alırsam karekök x kare eksi 1'dir. Bunun küpü bölü 3. En son x'li olarak yazmamız gerekiyor bu ifadeyi. X kare eksi 1'in küpü bölü 3 artı c olmuş oldu cevabımız. İkinci sorumuz, yine bir tane kök var. Dolayısıyla x küp artı 1'e kökün derecesi 2 olduğu için u kare diyorum. Buradan 3x kare dx eşittir 2u du olmuş oldu. Her iki tarafı 3'e bölersem de 3 buraya gelmiş olacak. Şimdi arkadaşlar önce şunu bir düzenleyeyim. X kare dx olduğu için ben burayı x küp çarpı X küp artı 1 çarpı x kare dx yazıyorum. Yani x üzeri 5'i x küp çarpı x kare olarak yazdım. X kare dx 2u du bölü 3'tür. Şurada bulmuştuk. X küp artı 1'e de u kare demiştik. Şuraya u kare yazarsak dışarı u olarak çıkar. Şöyle x küp kaldı. X küpü de şuradan çekersem 1'i karşıya attığım zaman x küp u kare eksi 1'dir. Şöyle. Evet, tamamen u'ya çevirmiş olduk. Şimdi düzenleyelim biz bunu. 2 bölü 3'ü dışarı alıyorum. İntegral içerisinde şurası u kare oldu. Dağıtırsam u üzeri 4 eksi u kare du olmuş oldu. Bunun da integrali u üzeri 5 bölü 5 eksi u üzeri 3 bölü 3. Önünde 2 bölü 3'ümüz var. Şimdi u'yu bulalım. U kare buna eşitse buradan u eşittir karekök içerisinde x küp artı 1'dir. Getirip bunu şurada yerine yazıyorum. 2 bölü 3'ü de dağıtayım. 2 bölü 15 olmuş olur. Çarpı u üzeri 5. Yani karekök içerisinde x küp artı 1'in 5. kuvveti. Eksi. Yine dağıtıyorum. 2 bölü 9 olmuş oldu burası da. Karekök içerisinde x küp artı 1'in 3. kuvveti artı c diyoruz arkadaşlar. Bu sefer birden fazla kök var. Yani iki tane kök var. Kök dereceleri 3 ve 6. 3 ve 6'nın ekokunu alırsak 6 olur. Dolayısıyla ben burada x artı 1 eşittir u üzeri 6 dönüşümü yapacağım. Her iki tarafın türevini alırsam dx eşittir 6 çarpı u üzeri 5 du olmuş olur. Şimdi burayı u'ya göre yazalım arkadaşlar, verilenlere göre. X artı 1 yerine u üzeri 6 yazıyordum. Küp kök u üzeri 6 artı 2 bölü 6. dereceden kök içerisinde u üzeri 6 çarpı dx yerine de 6u üzeri 5 du yazıyorum. Şurada bulduğum gibi. Şurası u kare olur. Artı 2 bölü u çarpı 6u üzeri 5 du. Şunları sadeleştirdim. Şurada u üzeri 4 kaldı. 6'yı da dışarı alıyorum. Çarparsam şu u üzeri 4 ile de u üzeri 2 u üzeri 6 olur. Artı 2u üzeri 4 olur. Şöyle u üzeri 4'ü ikisiyle beraber çarptım. 6'yı da dışarı aldım. Du. Şimdi buranın integrali 6 çarpı u üzeri 7 bölü 7 6 çarpı 2 12 u üzeri 5 bölü 5 olmuş oldu.
Şimdi arkadaşlar buradan artı c'yi de unutmayalım. U'yu çekip yerine yazmamız gerekiyor. U şuradan 6. dereceden kök içerisinde x artı 1'dir. Hemen verilenleri yerine yazarsam 6 bölü 7 çarpı 6. dereceden kök içerisinde x artı 1'in 7. kuvveti şöyle artı 12 bölü 5 çarpı 6. dereceden kök içerisinde x artı 1'in 5. kuvveti artı c olmuş oldu. Hızlı bir şekilde inceleyelim tekrar. Dönüşümümüzü yaptık. Yerine yazdık. U kare artı 2 bölü u olmuş oldu. 6u üzeri 5 dedik. Sadeleştirdik. U üzeri 6, 2u üzeri 4 olmuş oldu. 6'yı dışarı aldık. Daha sonra bunların integralini aldık. 6'yı da içeri dağıttık. Çıkan en son u'lu ifadenin yerine de x'li ifademizi yazmış olduk. Geliyoruz bu bölümdeki son sorumuza arkadaşlar. 3 tane köklü ifademiz var. Kök dereceleri 2, 3 ve 6. 2, 3 ve 6'nın ekoku 6'dır. Dolayısıyla x eksi 2 eşittir u üzeri 6 dönüşümü yapacağız yine. Dx eşittir 6u üzeri 5 du olmuş oldu. Şimdi buna göre integralimi yazarsam kök içerisinde u üzeri 6 eksi küp kök içerisinde u üzeri 6 bölü 6. dereceden kök içerisinde u üzeri 6 çarpı 6u üzeri 5 du yazmış olduk. Dışarıya u küp olarak çıkar. Dışarıya u kare olarak çıkar. Dışarıya u olarak çıkar. Şurada da 6u üzeri 5 du'muz var. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Şununla şunu sadeleştirdik. U üzeri 4 kaldı. U üzeri 4 de dağıtırsam 6'yı dışarı alayım yine. U üzeri 7 eksi u üzeri 6 du olmuş oldu. Şimdi integralini alalım. U üzeri 8 bölü 8 başında 6'mız var. Eksi u üzeri 7 bölü 7 yine başında 6'mız var. 6'yı dağıttık daha sonra artı c. Şuradan u'yu çekersem u eşittir 6. dereceden kök içerisinde x eksi 2'dir. Bunu da getirip yerine yazıyorum. 6 ile 8'i sadeleştirdim. 3 bölü 4 çarpı 6. dereceden kök içerisinde x eksi 2'nin 8. kuvveti eksi 6 bölü 7 çarpı 6. dereceden kök içerisinde x eksi 2'nin 7. kuvveti artı c olmuş oldu cevabımız. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.